Tatil planları yapıldı. Memlekete gitmek için biletler alındı. Ama vatandaş hala endişeli. Kurban Bayramı'nda sokağa çıkma yasağı veya kısıtlaması olacak mı sorusu tatil planı yapan vatandaşları arafta bıraktı. Arife günü ve Kurban Bayramı boyunca seksen bir ilde sokağa çıkma kısıtlaması konusu bayrama kısa bir süre kala yeniden gündem oldu. İçişleri Bakanlığı'nın genelgesiyle bir kısıtlama olup olmayacağını merak eden milyonlarca vatandaş bu kapsamda bilgi almak adına internette araştırma yapıyor. Konuyla ilgili Koronavirüs Bilim Kurulu üyeleri birçok açıklama yapmıştı. Bunlardan biri de Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Ateş Kara.
Rakamların değişimine, tabii bir de rakamların değişimiyle beraber o ilden olası nüfus hareketliliğine, yani ilden çıkış mı olur, ile giriş mi olur, onları da de değerlendirip daha önceki verilerle bakıp ona göre karar vermek gerekecek. Ee, mesela bugünlerde şunu biliyoruz biz, bazı illerimizde gerçekten yüz kişideki enfeksiyon veya bin kişideki nüfus, yani o ildeki bin kişilik bir nüfustaki enfeksiyon sayısının biraz daha diğer illere göre yüksek olduğunu biliyoruz. Mesela o bakımdan ve bazı illerimizde rakamın çok çok düşük olduğunu biliyoruz. Şimdi belki o bakımdan böyle daha terzi konfeksiyon yaklaşımından ziyade daha terzi yaklaşımının çok daha uygun olması gerekecek ki ona yönelik olarak hazırlıklar yapılıyor ama daha değerlendirmek için, onu söyleyebilmek için biraz erken. Önümüzdeki hafta ve bir hafta sonrası biraz daha hem rakamların girişi hem de ildeki rakamların ortaya çıkmasıyla daha net olacaktır o.
Kısıtlama ile ilgili geçtiğimiz günlerde Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, bazı illerde kısıtlamalar söz konusu olabilir ifadesini kullanmıştı.
Bugün kısmen bilim kurulunda gündeme geldi. Sesli tartışıldı ama bir öneri noktasına gelmedi. Özellikle önümüzdeki haftalar, geçen haftada bahsettiğim şekliyle salgının seyrine göre bu konudaki öneriler daha netleşmiş olur. Burada temelde ülke genelinde bir sokağa çıkma yasağı gündeme gelmedi. Ama bir takım tedbirlerin olabileceği, özellikle il bazında yer yer kısıtlamaların gündeme gelebileceği, çünkü il bazında eğer vaka artışının yoğun olduğu iller söz konusu olursa oradaki tedbirleri biraz daha sertleştirmek gerekebilir. Bunu da bayrama doğru illerdeki vaka seyrine göre il hıfzıssıhha kurulları bütün yetkileri almaya zaten e, yetkili biliyorsunuz bütün kararları. Dolayısıyla bu anlamda il bazında bir takım kısıtlamalar söz konusu olabilir.
İşte tüm bu gelişmeler yaşanırken Cumhurbaşkanı Erdoğan son noktayı koydu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Cuma namazını kıldığı Hazreti Ali Camisi'nin çıkışında Kurban Bayramı'nda kısıtlama olacak mı sorusunun cevabını verdi.
Kurban Bayramı için Yani böyle bir adım atmak biraz zor ama değerlendirmesini tabii bilim kurulu yapacağı gibi biz de bilim kurulu ile bunu tabii paylaşabiliriz. Ama Kurban Bayramı'nın tabii özellikleri, hususiyeti çok çok farklı. Tabii o gün kurbanlar kesilecek. Kurbanları kesmenin yanında tabii herkes özellikle de birbirini ziyaret, ki bu sadece bayramda oluyor. Ama şu an için gündemimizde böyle bir durum yok.